Merhaba arkadaşlar.
Kuaför salonumuza hoş geldiniz.
İşte kuaför salonuna da geldim. Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Benim konserim var da böyle farklı, hoş bir saç modeli yaptırmak istiyorum.
Tamam, bakalım hemen yapalım. Nasıl model istiyorsunuz?
Ama şimdi benim saçlarıma değil. Konserim bir hafta sonra. O yüzden bir modeliniz varsa model üzerinde görmek istiyorum.
He, anladım.
Böyle bir setimiz var. Buradan size gösterebiliriz. Modelimiz burada. Aksesuarları var.
Ama bunun hiç saçı yok. Nasıl model görebileceğim?
Şöyle ki ek saçlar var. Renkleri de burada. Bunları modelin üzerine söküp takarak istediğiniz modeli deneyebiliriz.
Hı hı. Ama burada hiç sarı saç göremiyorum. Benim saçlarım sarı. Ben pembe ve turuncu saçlı model görmek istemiyorum.
O zaman ilk işimiz sarıya boyamak.
Evet.
Ben sarı boyayı hazırlayacağım.
1, 2, 3, 4. 4 tane yeterli olur. Kahkül ister misin peki?
Benim kahkülüm yok. Yani aslında şöyle renkli bir kahkül farklı olabilir. Bunu şimdilik boyamayayım. Model üzerinde bir göreyim. Beğenirsem kalacak.
Tamam. O zaman bunu model üzerine bir yapıştırıyorum. Asu Ela boyadıktan sonra sarı saçları da yapıştırırız.
1, 2, 3, 4. 4 parça boyayacağım.
Asu Ela yapışmıyor.
Al, çift taraflı bantla yapıştır.
Bir problem mi var?
Yo hayır. Yapıyorum şimdi. Yapıştıracağım.
Ha, tamam, bekliyorum.
Ayşe dur. Ben oyalamak için bir çay koyacağım. Sen de onu yapıştıra koy. Beklerken buyurun. Kurabiye ve çay ikram edeyim size.
Ay çok teşekkür ederim.
Şey değil.
Şimdi yapıştırıyorum.
Evet, rengin açılması için biraz bekleyeceğiz. Ben de o sırada bunu yapmaya devam edeyim.
Yanlardan sarı geleceği için bunları örsem iyi olacak. Şöyle biraz ayıralım. Toka alalım tutturmak için. Bu tamam.
Evet, bu kadar beklemek yeter. Artık paketleri açabilirim. Bu sarı tonu nasıl? Beğendiniz mi? Yani eğer beğenmediyseniz baştan boyayabilirim.
Bakayım. Gayet güzel. Neon bir sarı hoşuma gitti. Yok yok, böyle kalsın.
Peki. Ayşe al yapıştırabilirsin.
Ekleme yeri görünmemeli.
Bunlar da hazır Ayşe.
Sahnede daha rahat edebilmen için toplu bir model düşünüyorum. O yüzden bunu ters takacağım.
Harika.
Evet, şu şekilde olması için.
Böyle nasıl? Yanlardan böyle sarksın mı saçlar?
Arkayı bir göreyim. Hı hı. Hmm. Aa, evet. Çok az önlerde kalsın ama şu fazlalıkları da toplasak olacak.
Tamam, hemen yapıyorum. Nasıl? Tamam. Farklı bir toka. Onu da şöyle kalplerin üstüne doğru takalım. İşte modelimizin son hali.
Çok güzel olmuş.
Şöyle bakayım yakından. Değişik. Farklı. Tamam, beğendim. Bu çok hoş olmuş.
Harika. O zaman konser günü geldiğinizde bu saçı size yapabiliriz.
Tamam o zaman bir hafta sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kal.
Hoşçakalın. Siz de beğendiyseniz like atın. Görüşürüz.